Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü videoda Hay Day güncellemesiyle beraber oyuna eklenen Greg'in sürpriz ödüllerini toplayacağız. Sizlerden ricam video like atıp destek olursanız sevinirim. İlk olarak çarkıfelekten hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Güzel güzel güzel. Gel abicim sen buradan bir şeyler gel. Çünkü şu gerçekten çok hoşuma gitti. Birinci ödül olarak iki tane mektup verdi. Böyle yapalım. Şimdi sırası gidecek biraz karışmadı. Altıncı ödül aldım. Buradan bir gadget verdi. Böyle alalım. Bundan da güçlendirici verdi. Baya bir elimize güçlendirici verdi gördüğünüz gibi. Başka ne var ya bilmiyorum. Burada da küçük bir kutumuz var. 8. kutuyu da alalım. Oo, buradan bir dekorasyon hediye etti bize. Oyun bize bedavadan güzel bir dekorasyon verdi arkadaşlar. Bunu tabii ki de çiftliğe entegre edeceğiz. Yani çiftliğe de bu dekorasyonu da koyacağız. Burada da 3. hediyemiz var. Bunu da alalım. Bundan da evet gördüğünüz gibi hediye çeki verdi. 4. kutumuz var. Bunu da açtım. Buradan da 5 tane elmas verdi. Bu kutuları almadıysanız almayı unutmayın. Şimdi bize bir dekorasyon verdi arkadaşlar. O dekorasyonu bence bu videoda bir bakalım. Ben buradan gayet güzel gözüküyor. Böyle küçük güzel bir dekorasyon verdi. Bence güzel yani oyunun böyle dekorasyon vermesi iyi. Keşke biraz daha verseydi diye düşündüm ama şu an biraz daha vermedi. Bu arada oyunda bir şey tamamlamışız. Birkaç bir şey de satabiliriz. Satmayabiliriz. Bilmiyorum. Şunları şöyle toplayacağım. Güzel oldu diyebilirim. Evet, bunu da bayağı bir sattık ve Ferin Pes hedefi tamamlamışız. Okey, sıkıntı yok. Buradan birkaç şey satalım. Şöyle buğday lan buğdayı niye bu daha ucuz sattık ki, neyse. Bayağı şeker kamışı ekmişiz yine. Yani şeker kamışı nedense çok ekmeye devam ediyoruz. T verdi. İyi, güzel. Artık şunları toplayabilir miyiz? Bayağı elimizden çıktı çünkü. Şunları şöyle bir toplayalım. Evet, böyle güzel bir şey oldu. Şu arkadaşları alalım. Dökümcüleri falan toplayalım abicim. Reçelleri toplayalım. Gel bakayım. Sen gel bakayım. Hop, buradan ödülleri bizi alalım. Hop. Tavukcağızlar yumurtaları gıt gıt gıdak diyen yumurtaları hemen toplayalım artık. Bilmiyorum. İki tane bal yapalım. Evet, balımız olsun. Merak etmesin o. Evet, 3 tane. <laughs> 3 tane havuç geldi. Mükemmelsin oyun. Gerçekten mükemmelsin. Tebrik etmek lazım seni. 3 tane havuç verdin bize. O yönden iyisin. Şimdi kızarmış domates sat gitsin abicim. Bunları satalım. Bizde gene şey vardı bildiğiniz gibi. Tamam. Şunları böyle satalım gene. Şeker kamışlarını falan sattım gene. Okey. Şöyle bir yapalım. Gel bakalım sen. Biraz daha gel. Hop, tamamdır. Okey. Ablamız ne istiyor? Ablam ne istiyorsun sen? Balta istiyorsun. Hayır. Neyse. Evet, gördüğünüz gibi oyun böyle güzel bir şekilde devam ediyor. Eminim ben bir topladık ve bir şeyler yaptık. Artık güzel bir seri başlatma hedefindeyim ve yapacağım bakalım. Yaza özel bir şeyler yapacağız. Sizlerden ricam destek olursanız sevinirim. Başka bir Hay Day videosuna görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.